Ve zorlu mücadele sonunda kazanan taraf Los Galacticos ekibi oldu. Yusuf, senle başlayalım istersen. Müthiş mücadele ve kazandığınız, neler söyleyeceksin?
Yeni bir takımız. Daha ilk maçımız. yedi kişi aynı anda ilk defa toplandık. Galibiyet aldık. Zor da olsa yendik. Kalecimiz sağ olsun maçın en iyisiydi. Ona çok teşekkür ediyoruz. Ve sözü ona bırakıyorum.
Teşekkürler. Evet öyle, senle devam edelim. Gerçekten birbirinden güzel kurtarışlara imza attın ve takımını kurtardın diyebiliriz. Neler söyleyeceksin?
Güzel maçtı. Daha ilk takım, ilk yani yeni takımız. Ben de arkadaşlarla ilk defa tanıştım burada. Yani birkaçını tanıyordum. Yusuf kardeşimle daha önce tanışıyoruz zaten. Ya güzel maç oldu, zevkli maç oldu. Bayağı bir çekişmeli maçtı. Hani keyif aldık oyun, oynadığımız oyundan en azından. Daha ilk takım olduğumuz, ilk yeni takım olduğumuz için tabii eksiklerimiz var yani. Son dakikalarda çok atak, atak yedik. Tabii bu ileriki zamanlarda, ileriki maçlarda düzelecek. Güzel bir maçtı. Sizlere de bu maçlar için böyle organize ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bu takım çok can yakar.
Teşekkürler. Teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.